Sayın Alexandr Popov'a hoş geldiniz diyor. Yapacakları katkılardan dolayı şimdiden kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Konuşmamın hemen başında aile projeleri üreten belediye başkanlarımızı, birinci olan, dereceye giren başkanlarımızı da kutluyor. Başarılarının artarak devamını diliyorum. Değerli dostlarım, bu arada milletçe hepimizi sevindirecek önemli bir gelişmeyi, bir müjdeyi de sizlerle burada paylaşmak istiyorum. Türkiye İstatistik Kurumu 2011 yılı son dönemine ilişkin büyüme rakamını açıkladı. Türkiye ekonomisi 2011'in son çeyreğinde %5,2 oranında büyüme kaydetti. Böylece ekonomimiz 2011 yılının tamamında %8,5 oranında büyümüş oldu. Bu şu demektir: dünyada Çin'den sonra Türkiye 2011 yılını büyümede ikinci olarak tamamlayan ülke oldu. Gayri safi yurt içi hasılamız 2011 yılının tamamında 772,3 milyar dolar olarak gerçekleşti. Türk lirası cinsinden milli gelirimiz 1 trilyon 295 milyar Türk lirası oldu. Böylece gerek dolar cinsinden gerekse Türk lirası cinsinden Cumhuriyet tarihimizin yeni bir rekorunu da elde etmiş olduk. Görüldüğü gibi laf değil, netice. Çünkü siyaset netice alma sanatıdır. Laf üretme sanatı değildir. 2002 yılında hükümeti devraldığımızda gayri safi yurt içi hasıla 230 milyar dolardı. Şu anda gayri safi yurt içi hasılayı 2002 yılına göre 3 kattan fazla artırmış olduk. Yine kişi başına milli gelirimizde 2002 yılında neydi? 3492 dolardı.
3492 dolardı. Sevgili kardeşlerim, bu da bugün ne oldu biliyor musunuz? 10.444. Bunun da şöyle bir güzel özelliği var. Birileri nüfuslarını düşürerek benim kişi başına düşen milli gelirim arttı der. Bizim nüfusumuz azalmadı. Tam aksine hem nüfusumuz arttı hem de nüfusumuzun artışına oranla aynı şekilde kişi başına milli gelirimizde görüldüğü gibi o da arttı. Başarı bu. Başarı diğerinde olduğu gibi ters orantılı değil, doğru orantılı olacak. O da çıkacak, o da çıkacak. Bizde nüfus da arttı, kişi başına milli gelir de arttı. Biz bunu başardık. Bundan dolayı ayrıca mutluyuz. Şu anda nüfusumuz, dikkat edin, 75 milyona ulaştı. İnşallah daha da artacak, artmasını istiyoruz. Ne diyoruz? En az 3 kişi, yani 3 çocuk sahibi olacağız. Bütün çocuklarımıza bunu hep tavsiye edeceğiz. En az 3 çocuk. Bunu başarmamız lazım. Hiç korkmayın. Kim ne derse desin. Her doğacak olan her doğan rızkıyla beraber geliyor. Diğerleri sadece muhasebat tutanaklarında kendilerini aldatırlar. Bazıları çok oynadı onların üzerinde ama kendilerini yine kurtaramadılar. İşte Avrupa'da şu anda bunun örneklerini görüyoruz. Küresel krizin etkilerinin devam ettiği, özellikle Avrupa'da sıkıntıların had safhaya ulaştığı bir dönemde Türkiye ekonomisinin hamdolsun bu oranda büyüme kaydetmesi her açıdan son derece sevindirici bir gelişmedir. Bu büyüme oranlarının ülkemize, milletimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Bu muhteşem sonucu elde etmemizde katkısı olan herkesi, 75 milyonun tamamını yürekten kutluyor, teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, eski çağlarda bazı savaşçı kavimlerin şehirlerden korktuğu ve şehirlere girmediği söylenir. Bu kavimler şehirlerin bir ruhu olduğuna, şehirlerin içinde yaşayan insanları şekillendirdiğine inanıyor, fethettikleri her şehri de adeta taş üstünde taş kalmayacak derecede yıkıyor, yakıyor, haritadan siliyorlardı. Şehre düşman olan bu savaşçı kavimler şehre ait izleri, yani medeniyeti de ortadan kaldırıyor, geçmişe ait tüm eserleri, özellikle kitapları, kütüphaneleri tek tek yakıyorlardı. Bu elbette üzerinde düşünülmesi gereken çok büyük bir yanlıştı. Nitekim bizim miras olarak devraldığımız medeniyetimiz, altını çizerek ifade ediyorum, şehrin insanı değil, insanın şehri şekillendirdiği bir medeniyettir. Elbette ki şehir adı üstünde içinde yaşayanları şehirleştirmiş, medenileştirmiştir. Ama o medenileşme insanı merkeze alan, insan odaklı, insana göre kalıba girmiş bir şehrin şekillenmesidir. Bizim inşa ettiğimiz tarihteki şehirlerimize baktığınızda hep önce insanı görürsünüz. Tarihi Konya'da, Bursa'da, Edirne'de, Sivas'ta, İstanbul'da, hatta Saraybosna'da, Üsküp'te, Selanik'te, Kudüs'te, Mekke ve Medine'de insanı yutan değil, insanı yücelten, insanı öne çıkaran bir mimari tarzla karşılaşırsınız. Bunu eski Kiev'de de görürsünüz. Orada da yine tarihi Kiev insanı yutmaz, o da insanı yüceltir. Minareler, kubbeler rastgele değil, şehre bir estetik, bir muhabbet kazandırmak kaygısıyla adeta göğe yükselmiştir. Çeşmeler, sebiller su ihtiyacını karşıladıkları kadar şehre güzellik katmak amacıyla tasarlanmıştır. Mahalleler, sokaklar, evler, hatta burayı özellikle vurgulamak istiyorum. Evlerin cumbaları, hatta o cumbalara konulan çiçekler hep insanı merkeze alan, insanın huzur ve konforunu gözeten bir anlayışla inşa edilmiştir.
Ne zaman ki kendi medeniyetimize, kendi tarihimize, kendi mimari anlayışımıza sırt çevrilmiştir, işte o zaman hem şehirler bozulmuş hem de şehirde yaşayan insanlar yıpranmaya başlamıştır. Artık insan için değil, arabalar için, çocuklar için değil, ticaret için, yaşlılar için değil, hızlı yaşayanlar için kentler inşa edilirken şehirler bozulmuş, titizlikle korunması gereken pek çok hassasiyet de bu arada kaybedilmiştir. Bakın, tarihte İstanbul'da öyle mahalleler, öyle sokaklar vardı ki evlerin cumbalarına konulan çiçeklerin rengi dahi bir anlam ifade ediyor, bir mesaj veriyordu. Örneğin evinde hasta olan aile cumbasına sarı çiçek koyuyor, sokaktan geçenlerin gürültü yapmamasını bu yolla rica ediyordu. Burası çok anlamlı. Bugün ise her sokağa araçlar giriyor, motor gürültüsünün üzerine hastayı, çocuğu, yaşlıyı düşünmeden günün ve gecenin her saatinde kornaya basılıyor. İşte eğer şehri insana göre değil, araçlara, otomobillere göre dizayn ederseniz o zaman siz şehre değil, şehir size hükmeder. Ben şehir tasavvurumuzun sadece bir nostalji olarak kalmasının hem kendimize, hem tarihimize, hem kültürümüze ve medeniyetimize bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Elbette geriye dönüş mümkün değildir. Elbette o tarihi şehirleri inşa etmek kabil değildir. Ancak oradaki anlayışı, felsefeyi, yaklaşımı idame ettirmek, oradaki bakışı, tasavvuru bugüne taşımak, en azından bundan sonra şehirleri farklı bir konseptle inşa etmek elbette ki mümkündür. Biz tıpkı kendi tarihimizde, tıpkı kendi medeniyetimizde olduğu gibi insan merkezli şehirler inşa etmek zorundayız. En azından AK Partili belediyeler bunu başarmak durumundadır. Bunu altını çizerek söylüyorum.
Açık açık ifade etmek zorundayım. Modern şehirler insanı ötelediği gibi maalesef aileyi de öteleyen, hatta aile kurumunu doğrudan hedef alan bir anlayışla yükseliyorlar. Şehirler ailelere, aile mahremiyetine, aile birlikteliğine ve aile kutsiyetine aykırı şekilde genişliyorlar. Yani insan şehre hükmetmiyor. Tam tersine modern şehirler insana hükmediyor ve insanı mahkum ediyor, hapsediyor. İşte biz bunu tersine çevirmek, en azından bunu tersine çevirecek, gelecek nesillere örnek teşkil edecek bir tarzı, anlayışı hakim kılmak mecburiyetindeyiz. Değerli arkadaşlarım, aile toplumun da, ülkenin de, geleceğin de nüvesidir, çekirdeğidir. Ailenin olmadığı, ailenin parçalandığı, örselendiği bir toplumun istikbale umutla bakması asla ve asla söz konusu değildir. İnsana saygının kaynağı ailedir. Hoşgörünün kaynağı ailedir. İtimadın, dürüstlüğün, çalışkanlığın, vatanseverliğin kaynağı ailedir. Aynı şekilde demokrasinin de kaynağı ailedir. Aile toplumu da ülkeyi de ayakta tutan en önemli, en sağlam tuğladır. O tuğla çekilip alındığında, o tuğla çürütüldüğünde kaçınılmaz olarak toplum çürüyecek, kaçınılmaz olarak ülke çökecektir. Aile AK Parti'nin siyaset anlayışının merkezinde yer alan bir kurumdur. Bizim siyaset anlayışımızda bu siyaset anlayışının ürettiği her icraatımızda dikkat ediniz, en önce aile düşünülmüş, en önce aile gözetilmiştir. Eğitim aile için vardır. Sağlık, adalet, emniyet aile için vardır. Ekonomi aile içindir. Enerji, tarım aile içindir. Elbette ki bizim yerel yönetim anlayışımızın da merkezinde, temelinde aile vardır. AK Partili belediyeleri diğerlerinden ayıran en temel özelliklerden biri aile kurumuna gösterdiği hassasiyettir. Az önce açılışını yaptığım sergide de bunu görüyoruz, bunu görürüz. Esasen sosyal belediyecilikte toplumun en küçük birimi olan aileyi dikkate alan belediyeciliktir. Biz belediyeleri Değerli dostlarım, sadece park yapan, sadece yol yapan, sadece altyapı inşa eden, çöp toplayan kurumlar olarak görmedik ve görmüyoruz. Belediyeler bunları tabii yapacak. O onun asli görevi. En iyi şekilde yapacak. Ama belediyeler önce insan diyecek, önce aile diyecek ve onların imdadına yetişecek. Belediyeler eğitimi, sanatı, sporu destekleyecek. Belediyeler yoksulu arayıp bulacak. Benim belediye başkanım, özellikle AK Partili belediye başkanı kardeşlerim için söylüyorum, gidecek icabında kapı kapı kulağını kabartacak. İçeride acaba neler oluyor? Soruşturacak, durumu nedir, ne değildir? Bunu yapmak zorundasınız. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü sizler bizim elimiz ayağımızsınız. İşiten kulağımızsınız. Ve elini uzatacak bu noktada sosyal kurumumuzsunuz da aynı zamanda. Belediyeler az önce de izledik, yaşlıları, kadınları her icraatında dikkate alacak. Özellikle de belediyeler her ne yapıyorlarsa önce çocuklar için yapacak. Çocukların geleceğini düşünerek yapacak. Her zaman söylüyorum değerli kardeşlerim. Süleymaniye'nin penceresinden bakan bir çocukla gecekondunun penceresinden bakan bir çocuğun gelecek tasavvuru aynı değildir. Biz çocuklarımıza gelecek tasavvurlarını olumlu yönde şekillendirecek sokaklar, mahalleler, şehirler emanet etmek zorundayız. Ne yazık ki bizler böyle şehirler emanet almadık. Bizler tarihi dokunun kuşatıldığı, yeşilin katledildiği, sağlıksız büyümüş gecekondularca çevrelenmiş şehirler emanet aldık. Onun için işte ustalık dönemine girerken dikkat ederseniz çok önemli bir adım attık. Nedir? Değerli kardeşlerim, işte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı sadece bunun için kurduk. Şimdi gideceğiz, gerekirse evleri yıkacağız. Bunun yetkisini aldık mı? Aldık. Yasal düzenlemelerini buna göre kentsel dönüşüm değişimle beraber yaptık, yapıyoruz. Yapacağız. Onun için diyoruz ki bizim işimizi tüm milletime sesleniyorum, kolaylaştırın. Biz sizleri sokakta bırakmayız. Ama işimizi kolaylaştırın.
Çünkü biz sizin yavrularınızın ayaklarının toprağa, çime değeceği parklar yapabilelim. Yoksa apartmanın dairesinin içine tıkamışsın, başka hiçbir imkanı yok. Bu hayat o yavrularımız için hayat değil. Biz çocukluğumuzu yaşadık. Ama şu andaki kuşaklar çocukluğunu büyük ölçüde yaşayamıyor. Biz yeri geldi baştan aşağı çamur olduk. Toprağın içinde yoğrulduk. Çünkü topraktan geldik, yine toprağa gideceğiz. Ama şimdiki nesiller bunu yaşayabiliyor mu? Yok. Ancak Anadolu'da. Büyük şehirlerde böyle bir imkan yok. İnşallah çocuklarımıza biz o beton yığınları içerisine mahkum olmuş şehirler değil, işte o arzuladığımız donatılmış çevreleri olan şehirler emanet edeceğiz. Biz çocuklarımıza huzurlu şehirler emanet edeceğiz. Güvenli şehirler, yeşille bezenmiş şehirler, insana dost şehirler emanet edeceğiz. Aile huzurunun, aile saadetinin sokağa kadar taştığı şehirler inşa edeceğiz. Aile huzuruyla birlikte kardeşlik hukukunun egemen olduğu şehirleri imar edeceğiz. Hiç kuşkusuz burada belediyelerimize, belediye başkanlarımıza büyük sorumluluk düşüyor. AK Partili her bir belediye başkanı, belde belediyesinden tutunuz Büyükşehir Belediyesi'ne kadar her bir başkan arkadaşımız öncelikle böyle bir ufka, böyle bir vizyona, misyona kesinlikle sahip olmalıdır. Sadece başkanlarımız değil, İl Genel Meclisi, belediye meclisi üyelerimiz de aynı şekilde bu tasavvura sahip olmalı. Bu tasavvuru gerçeğe dönüştürecek bir atılımın içinde olmalıdır. Zaman hızla akıp gidiyor. İşte geçen Haziran'da seçim yaptık. Bakın bu Haziran geldi. Bir yıl geride kaldı. Süratle akıyor zaman. Bugüne kadar her ne yaptıksa aile için yaptık. Ne yaptıysak aile saadeti, ailenin huzuru, refahı, ailenin güçlendirilmesi ve yaşatılması için yaptık. Bundan sonra da önce insan, önce aile diyecek her adımımızda önce aileyi gözeteceğiz. Yerel Yönetimler Başkanlığımızın düzenlediği bu sempozyum işte tüm bu nedenlerden dolayı son derece önemlidir.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızla birlikte dayanışma içerisinde belediyelerimiz yoğun bir şekilde araziye endekslenecekler. Bu sempozyum ve değerli uzmanlarımızın, bilim insanlarımızın, misafirlerimizin anlatacakları eksikleri görmek ve telafi etmek noktasında bize bunlar rehber olacaktır. Şehirlerin ailelere değil, ailelerin şehirlere hükmettiği yaşam alanları oluşturmadan bu sempozyum inanıyorum ki onları bunu göstermede, bunun yolunu, yol haritasını belirlemede inşallah bizim için yol gösterici olacaktır. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızı, Yerel Yönetimler Başkanlığımızı bu anlamlı faaliyetten dolayı bir kez daha tebrik ediyorum. Tüm katılımcılara bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Ödül alanları da özellikle kutluyor. Sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.